Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok değerli kardeşlerim, bugün Ramazan ayındayız. Sizlerle hep birlikte Allah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Bugün kısa bir videoyla kul hakkı ile ilgili biraz kelam etmeye çalışacağım. İnşallah dilim döndüğünce. Kul hakları nelerdir? Kul hakkı nedir? İnşallah bunu sizinle paylaşacağız ve kendimize buradan birer pay, birer hisse çıkartmayı Allah-u Teala bizlere nasip etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kullara yapılan zulümlerde Yüce Hakk'a karşı masiyet ve cinayet vardır. Tıpkı zina etmeyi ve şarap içmeyi yasak ettiği gibi Allah Celle Celaluhu kullarına zulüm etmeyi yasak etmiştir değerli kardeşlerimiz. Bu manada Yüce Allah'ın hakkını pişmanlıkla, tahassürle karşılamak gayet gerek. Aynı şeyi ikinci kere yapmaktan dahi vazgeçmelidir değerli kardeşlerimiz. Bu yolda yaptığı kötülüklere kefaret olması için dahi iyilikler yapma cihetine gitmelidir insan. Yani bir insan bir kötülük yaptığı zaman peşinen onun iyiliğini yapacak ki Allah-u Teala ona rahmet etsin ve yapmış olduğu kötülüğün kefareti saysın. Yani o yapmış olduğu iyilik o kötülüğe karşı kefaret olarak Allah-u Teala saysın ki ona günah yazmasın diye. Bu yolda dediğim gibi bu yolda yaptığı kötülüklere kefaret olması için dahi iyilikler yapma cennete gitmelidir. Yani dedim ya az önce okudum, tekrar okudum sizlere. Bir kötülük yapıyorsun. Onun peşinden de bir iyilik yapacaksın ki Allah'ın rahmeti üzerine gelsin. Yani Allah-u Teala o günaha kefaret onu yazsın ki herhangi bir günah işlemiş sayılmazsın diye. İnsanlara yapılan bir eziyet varsa bunun kefareti onlara iyilikte bulunmak ve kendilerine dua etmektir. Yani bir insana bir kötülük yaptığı zaman ve bir insana bir eziyet yaptığınız zaman bunun kefareti de o insandan helallik dilemek ve ona dua etmek ve yardım etmektir. Kendisine eziyetle bir kimse ölmüş ise, yani eziyet etmiş olduğu kişi ölmüş, yapacak bir şey yok. Yani gidip de helallik isteyemez çünkü ölmüş bir insan İse ona rahmet dilemek, varsa onun çocuklarına ve varislerine iyilikte bulunmaktır. Yani onun evlatlarına ve ailesine iyilikte bulunmaktır ki hakkını ödeyebilmesi için. Tabi mahşerde biliyorsunuz Allah'ın huzurunda kabul eder mi etmez, o da Allah'ın şeyine kalmış. Şurada ulema şunu söylüyor bize. Diyor ki siz bunu yaptığınız zaman olur ki Allah'ın rahmeti geniştir.
O yapmış olduğunuz kötülük, fena işin karşılığını sizin yapmış olduğunuz bu hal ve hareketi üzerine belki affedebilir diyor. Üste anlatılanlar dile yapılan bir eziyet veya vurup çarpma ise kefareti söylendiği gibidir. Kulların mallarına zorla almanın Allah hakkı olan kefareti ise sahip olduğu helal maldan aynı miktarda sadaka vermektir kişiye. Bir insanın malını zorla alıyorsun. Gücün var, zorla alıyorsun. Bunun kefareti de aynı ölçüde kendi helal malından vereceksin. Ki birbirine denk olsun olmaları için. Şayet insanların gıybetini etmiş, aralarında söz gezdirip onları ayıplamış ise bu onların namus ve şereflerine dokunmak olur. Bunun kefareti onları övmektir. Onların güzel huylarını ve adaletlerini akranları arasında açık açık anlatmaktadır. Fakat bununla ilgili bir şart vardır. Din ve diyanet ehli sünnete uyan kimseler iseler. Çünkü biliyorsunuz Müslüman ise iyiliklerini söyleyeceksin, imanını söyleyeceksin, güzellik tarafını söyleyeceksin. Yani iyi taraftan bakacaksın ki hakkını belki bir nebze olsun da insanlar arasında yapmış olduğun dedikodunun, laf getirip getirmenin bir nebzesi hafiflemiş olur. Tabi bu Müslüman ise, Müslüman olmayanınkini biliyorsunuz mahşerde insanın yakasına yapışır insan. Çünkü Allah-u Teala diyor ki ben kul hakkını karışmam. Kul hakkı iki kişinin arasında olan hukuktur. Benimle alakası olan değildir diyor. Bu durumda yaptığı ezaya karşılık onlara hep toplantı, her şenlikte güzel güzel anlatır. Bildiği her ne gibi bir hayırlı tarafı varsa onları söyler diyor insanlara. Adam öldürmekte de Allah hakkı vardır. Bu da köle azat etmektir. Zira böyle bir şey kulu ihya etmek, köle kendi lehine alacak işlerde yok gibidir. Köle hakkında Allah Celle şöyle buyurur. Allah hiçbir şeye gücü yetmeyen sahipli bir köleyi misal getirdi. Köle bütünüyle efendisinin tasarrufu, duruşu ve hareketiyle sırf efendisine ait bir haldedir. Her halde o efendisinindir. Yani bu günümüzde kölelik şey yok gibi görünüyor. Bu ahir zaman yani asr-ı saadet döneminde vardır. Her insanın kölesi var. Yani parayla alınıp parayla satılandır. Yani bir mal gibi alınıp satılıyordu. Ve bu İslam'da yasaklanmaya başladı. İslam dininin gelmesiyle birlikte yavaş yavaş kaldırıldı. Kademeli olarak. Değerli kardeşlerim, biliyorsun bir insanı azat etmek, yani hürriyetine kavuşturmak. Mesela Bilal-i Habeşi biliyorsunuz. Çekmiş olduğu sıkıntıları, çekmiş olduğu cefayı, eziyeti hepimiz okumuşuz. Hazreti Ebu Bekir belli bir para karşılığında Hazreti Bilal'ı satın alıp ve o çekmiş olduğu işkenceleri ızdıraptan alabilmek için değerinin belki 2-3 mislisi bir parayla satın aldı ve dedi ki ey Bilal, sen hürsün, istediğin gibi gezinip istediğin gibi yaşayabilirsin. Sırf ben bunu Allah için yapmışım ve mükafatını da Allah'tan bekleyeceğim diye. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayındayız ve Ramazan ayının münasebetiyle dedikodudan, laf getirip gezdirmesinden, dilimizi kötü ve fena şeylerden korumamız lazım değerli kardeşlerim. Oruç bir bütündür. Oruç gözle, kulakla, dille ve yapmış olduğumuz hareketlerle ve tutmuş olduğumuz oruç hep birlikte bir bedenin hücreleri şeklinde sevabına nail olabilmemiz içindir. Biz oruç tutarız, ondan sonra harama bakarız. O zaman orucun faydasından herhangi bir fayda etmeyebiliriz. Kendimizi aç bırakmış oluruz. Çünkü biz gözlerimizi haramdan sakındırmadığımız zaman, kulaklarımızı dedikodudan, fesattan korumadığımız sürece, dilimizi dedikodu yapmaktan, laf getirip götürmekten ve kötü şeylerden tutmadığımız sürece yapmış olduğumuz oruç ibadetimizin bize herhangi bir faydanın sağlayacağını Peygamber Efendimiz diyor ki sadece siz diyor kendinizi aç bırakmışsınız diyor ve buna dikkat etmemiz lazım değerli kardeşlerim. Hele hele Ramazan ayında buna çok dikkat etmemiz lazım. Diğer günlerde de buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü oruç yılda bir sefer gelir ama bu göz, kulak, dil ile ilgili yapmış olduğumuz günahları 24 saat içinde yapabiliyoruz. Bunların herhangi bir zamanı, herhangi bir mekanı yoktur. Bunlara kendimize dikkat edelim. Allah'ın emirlerine sımsıkı sarılmaya çalışalım. Çünkü ölümün ne zaman geleceğini biz bilmiyoruz. Ölüm her an gelebilir, ansızın gelebilir ve buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Ve buna göre Allah'ın bize emrettiği şekilde yaşamaya devam edebilmemiz için elimizden gelen bütün gücümüzü sarf etmemiz lazım. Ki yarın mahşerde Allah-u Teala bizi ayıp, yani bu yapmış olduklarımızdan sorguya çekerken hesabını verebilmemiz için, yoksa hesabını veremeyeceğimiz işlerden dolayı da Allah'a sığınalım. Allah'tan her zaman iyiliği isteyelim. Allah'tan her zaman hakkımızdaki hayırlısını isteyelim. Allah'tan her zaman rahmetini, bereketini, mağfiretini dileyelim. Çünkü bizim için neyin hayırlı, neyin şer olduğunu biz bilmiyoruz. Çünkü Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor insanlara: sizin için hayırlısını ben bilirim, siz bilmezsiniz ve ben size onu veririm, siz anlayamazsınız diyor. Çünkü bazen insanları fakirlikle imtihan eder, bazen zenginlikle eder. Çünkü o bizim neye gücümüz yettiğini çok iyi biliyor ve ona göre bunları bize veriyoruz. Bizden sadece ona hamd ve şükür etmemiz lazım. Çünkü Allah-u Teala'nın vermiş olduğu her türlü nimetlere ve her türlü güzelliklere karşı şükrümüzü eda etmemiz lazım. Ve bundan dolayı Allah'ın rahmetinden hiçbir zaman umut kesilmemelidir. Çünkü Allah-u Teala yapmış olduğumuz dualarını bir kısmını dünyada, bir kısmını da mahşerde kabul buyurur. Yani etmiş olduğumuz duaların muhakkak karşılığı vardır. Çünkü eğer Allah-u Teala karşılığını vermeyeceği bir duayı bize söylemeyi nasip etmez. Çünkü Allah-u Teala insanlara vermeyeceği bir şeyin hayalini de kurmaz. Yani o insana kurdurmaz o hayali. İnşallah Allah-u Teala hem dünyada hem ahirette kullar, yani mükafatları veren kullarından eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Tekrar hayırlı, hayırlı Ramazanlar dilerim. Allah-u Teala Ramazanımızı, oruçlarımızı kabul buyursun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli kardeşlerim.